Arkadaşlar herkese selamlar. Bildiğiniz üzere Metin 2'ye döndüm ve mekanımızdayız, köyümüzdeyiz. Şöyle bir etrafı çekelim. Gerçekten özlemişim. Şimdi şöyle bir genel olarak ilk başta bakacağız. Çarımızdaki para durumu nedir? Bu arada en son 2 hafta önce oynadım zaten. Öyle aman aman bir aşırı bir vakit yoktu. Bildiğim gibi yüzbaşında görevim var. Şöyle bir görevlerimizi size gösterelim. Yongbi çölünde uzun bir macera bizi bekliyor. Tapınağa gitmem lazım. Maymun zindanında bayağı bir yol kat edeceğiz. Gerçekten hikaye tavan yapacak bu bölümde. Kendi gücünü arttır, elementler. Bunlar şu anlık yapabileceğimiz görevler değil diye biliyorum. At madalyonu için Seyis'e hatırlarsanız ki en son 21'li at madalyonunu yanlışlıkla satıcıda satmıştım. Depocuya yardım, buz golemi öldür. Buna da 3-4 level sonra gidebiliriz. En azından 5 tanesini kesebilirim. Onun dışında şöyle yüzbaşında bir görevim vardı. Ona bakalım hemen. 3 saat sonra bir şey verecekti bana. Bakın inci kumaşımı verdi. Tekrar bir tıklayalım. Tekrar bir görev. Ha. Tamam. 3 saat sonra bir inci kumaşı daha ayarla bize. Bunun ne olduğunu bilen varsa omuz kuşağın üretilir diyor. Ne olduğunu bilen varsa yorumlara yazarsa benim için çok iyi olur. Emek oynadığım bu seride bazı şeyleri gerçekten bilmiyorum. Yardımcı olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi açıkçası çok fazla şey yapasım var gerçekten. Yani balık tutmak istiyorum, maden kırmak istiyorum. Bu 2 haftalık hasret beni gerçekten özlettirdi oyuna. Şöyle birazcık bakır madeni kıralım. Gerçekten para ediyor, etmiyor değil. Şöyle birazcık şansımızı deneyelim. Birazcık sohbet ederiz. Sonrasında birazcık balık tutarım. Sonra görevlere kayarız. 41 level oluruz. Bayağı bir uzun bölüm olur. Hem o hasreti uzun bir video ile kapatmış oluruz. Şöyle birkaç hitbox daha denememizi yapalım. Madencilik puanımızı kasmış oluruz. Belki 900'e kadar 12 vuruş. Neden olmasın. Çarımız zaten bildiğiniz gibi şöyle birazcık göstereyim. Artı 4 çizme en kötüsüyle <laughs> başlıyorum. Ama gerçekten emeğin sonu zulümdür. Yani oynanış olarak ben bundan keyif alıyorum tabii ki. Şöyle Yin Yang 9'umuz var. 2 Efsun basmıştım buna. Beşgen kalkan 7'miz. 9 gümüş bileziğimiz. Gerçekten şu çok <laughs> önemli. Abanos kolye 500 HP'li, bunu yerden düşürmüştüm. Yine Abanos küpe. Kaç HP'li? 250 HP'li. Şunları yavaş yavaş geliştirmemiz lazım artık. 9 alaycı kaskımız var. 1 won almıştım. Gerçekten çar en son bıraktığımız bu şekilde. O artı 4 oltamız var. 55 M paramız. Az buçuk madencilik kazançlarımız. 9 dolunayımız kenarda bekliyor. Bir 9 dolunayımız daha kenarda bekliyor şurada.
500K'lık taşlarımız satmalık için. Şöyle bakalım. 9 demir kaskımız var burada. 7 beyaz altın. 7 mesteden. Artı 6'da siyah yuvarlak kalkanımız. Şunu giyerim yüksek ihtimal. Aynen, defansı bundan daha yüksek. Savaş kalkanı artı 6 satarız. 50k, 100k. 9 beyaz bileziğimiz var burada. 3 beyaz altın bileziğimiz. Şöyle şunları az önce yerden topladım. Satıcıya satmak için. Onun dışında şunlar satıcıya satmak için. Kesinlikle şurada dursun. Ben bunu nereden buldum acaba ya? Artı %6 oklara karşı savuşturma şansı. Benimkiyle takas ederim. Onu o şekilde hallederiz. Şunun ne olduğunu siz bana <laughs> söyleyeceksiniz. Çünkü ben bilmiyorum. Bu madende bayağı bir kelek geçti. Öyle söyleyebilirim. Son bir vuruşunu yapsın. Artık bitirsin. Ayıp olmasın. Şöyle geçelim birazcık da madene balık tutmaya. Arkadaşlar envanterimizde şu kadarcık boşluk var gördüğünüz gibi. 50 tane solucan aldım. <clears throat> Ne kadar tutarsak, lan ben balığı bir an tutuluşunu unuttum. Ne yapıyor diyorum bu. <laughs> Gerçekten. Şöyle devam. Balık tutmada bu arada biraz pratik istiyor gerçekten. O konuda biraz şey olmuşum, körelmişim diyebiliriz. Şöyle bir bakalım. Benim şunu basmam lazım ya. Yoksa ne tuttuğumu göremiyorum. Yine açık kalsın. Birazcık sohbet muhabbet ederiz dedim. Ama şansımız pek yaver gitmiyor şu anda. Şunu basalım bir. Öncelikle ne gelip gelmediğini anlayalım. Oltaya bir şey takıldı ama ne olduğu belli değil. Bunu kesinlikle ben pas geçiyorum. Çünkü hiçbir zaman bir şey geldiğini görmedim. Yine aynı şekil öyle. 50 tane şansımız deneyelim ya. Belki Yubi Mubi. Yabi miydi? Yubi miydi onun adı? Onu da unuttum bak. Yabi olabilir ya. Neyse. Puan için bunu tutmak istiyorum. Balıkçılık puanımız gelişsin diye. Ama tutacağız inşallah bu yıl. Bunu da boş geçtik. Allah'tan değerli bir balık yoktu. Şöyle biraz daha kapatalım. 40 taneyi beraber tutacağız. Minik balık. Zaten çoğu boş geçiyor. Ne yazık ki. Çarımızdaki olan şeyleri az önce gösterdim size. Elimizde mevcut itemlerimiz bunlar. Her zaman bıraktığımız gibi ne eksiği ne fazlası var. Ulan altın olta. Altın balık işte.
Abi. Dikkatli olalım burada. Çok önemli. Yem olarak kullan diyeceğim. Çünkü bonus aldım. 2 saatte bir ya da 1 saatte bir geliyor bildiğim kadarıyla. Bu da gerçekten oyun açısından önemli bir şey. Balıkçılar için özellikle çok önemli. Şimdi garip çeşitler gelebilir artık bize. Özellikle yabi falan gelebilir. Büyük sudak olur. Tutarım yani. Şöyle bir son anda yakaladık. Geldi de zaten. Oltamız da fena değil. Artı 4. El emeği göz nuru. İşimizi görüyor her türlü. Şöyle minik balığımızı aldık. Yem olarak atalım. Altın sudak arkadaşlar. Altın sudak geldi. Hadi be oğlum ya. Yakalasaydın keşke. Gökkuşağı diyor. Alabalık mı? Bir şey yazdı. Şimdi gözümü oradan çektim. Gökkuşağı alabalığı. Evet doğru. Ringa geldi. Bakalım Ringa'ya da şansımızı deneyelim. Bunların bazıları bildiğiniz üzere ben de bilmiyordum. O seriyi hatırlayanlar varsa 5. 6. bölümlerde falan. Burada biriyle sohbet ederken bana dedi kardeş sen niye yere atıyorsun bunları? Ben şunların hepsini ne var ne yok açtıktan sonra ölü hallerini yere atıyorum. Kafamda şey kalmıştı. Direkt içinden istiridye çıktı mı çıkmadı mı? O kadar. Büyük sudak geldi. O yüzden sonra adam bana ticaret açtı. Bunu izlemeyenler için anlatıyorum. İzleyenler zaten az buçuk belki hatırlıyordur. Ticareti açtı, bana bütün ölü balıklardan çıkan şeyleri gösterdi. Sonra ben de dedim cidden bunlar buradan mı yani? Hani sonra kamp ateşiyle beraber hepsini yakmaya başladık. Gerçekten değerli şeyler tutuyormuşum da farkında değilmişim. Yarıladık bu arada solucanlarımızı. Az bir şey kaldı. Nehir alabalığı tutmaya değer kesinlikle. Adını bilmediğin her şey oyunda iyidir. Bunları biliyorum da çok fazla denk gelen şeyler değil bu arada. Sudak. Sudak için de ben her zaman devam ederim. Oltaya minik balık dedi. Minik balık ihtiyacım yok. Aşağıda bir sürü BK arayanlar var. Bir yandan da onlara bakıyorum. Acaba bende var mı diye. Pek fazla BK'm hiç yokmuş hatta. Gerçi en son olan hepsini satmışımdır.
Böyle birazcık daha deneyelim şansımızı. Hadi oğlum şurayı 20 tane de 22 tane de şurayı full leve. Yap bir imkansız. Evet ama senin sağın solun belli olmuyor gerçekten. Ha, dediğimiz anda bereketimiz açıldı. Oltaya bir şey takıldı. Ne olduğu belli değil. Saç boyası. Saçımızı boyayalım. Neden olmasın? Onu bile yakalayamadık. <laughs> Yani o bile gelmedi. Bu arada kameralı yayına kamera geldi. Kamera geleli bir iki hafta oldu. Yayına geçeceğim. Sadece birazcık bilgisayar üzerinde yapmam gereken programsal işlemler var. Minik balığı harcayayım hatta ben. Onları hallettikten sonra, çünkü dengede tutamıyorum. Onları hallettikten sonra kameralı yayına da geçeceğiz. Böyle bir şansımızı deneyelim. Şey dedi, açıklama videosunda da söylediğim gibi haftada 2 Metin 2 videosu. Bu benim için de çok zevkli olacak ve hem yorucu olmayacak. Onun dışında haftada 2 de farklı videolarım olur. Anasını satayım, sevimli balık geldi. Bu ne? Lan yakalasaydın şunu ya. Sevimli balık mı? Evet, yanlış görmedim. Sevimli balık. İki de farklı videolarım olacak. Bu aralar özellikle oyun bitişlerine sardım. Yani eski tarz nostalji oyunların bitiş videolarını falan çekiyorum. Ya da oynanış videolarını çekiyorum. O tarz şeylerle devam edeceğim. Hem Metin 2 hem böyle farklı şeylerden birazcık ilerliyoruz. Hikayeli oyunlar gelecek. Fahrenheit, Max Payne, ondan sonracığıma Mafia. Mafia yaptım, tutmadı. Ondan sonra onu kaldırdım. O devam etmeyecek. Yani Half-Life zaten bitirdim her şeyle. Bu konularda tabii ki fikirlerinizi bekliyorum. Metin 2 dışında ekstra oyunlar seviyorsanız tabii ki. Metin 2 bir serüven bizim için. Yani gündelik hayat gibi olmuş artık benim için. Ben küçükken öyle hissederdim. Metin 2'ye girdiğimde farklı bir dünya gibiydi. Hala öyle benim için. O yüzden burada bir yaşamım var artık. <laughs> O yaşamı devam ettireceğiz. Şöyle bakalım alttan da minik balık geldi. 5 tane, 6 tane solucanımız kaldı. Sonra bunları bir güzel açar. Siz de kamp ateşinde ezeriz bunları. Güzel yeriz. Şöyle şuna biraz odaklanayım. 3 tane hit yapsam da buna. Oltaya bir şey takıldı ama ne olduğu belli değil diyorsa geçmiş olsun.
Şöyle bir yakaladım gibi sanki bunu. Aynen öyle. Hissettim ya resmen. Balık tutarken 6. hissiyatı açın derler yani. Onu kendine çek. Biz de kendimize çekiyoruz. Balıkçılık puanımızı da arttırdık biraz. Ben böyle geri dönüşümden dolayı biraz farklılık olsun diye yapıyorum bunu. Her şeyden böyle az bir şey yapalım. Sazan yakalarsam hiç fena olmaz. Sazan yabildiğim kadarıyla XP bonusu ya da hareket hızı veriyor olabilir ki geldi. Son balığımız umarım altın sudakla falan ringa olsun. En azından minik balıktan iyidir. Onu da yakalayamadık. Sağlık olsun. Şöyle biraz geri çekilelim. Şöyle bir açalım bunları. Kılçık geldi. Balık derin suda kayboldu. Öldü. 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 Hepsi öldü arkadaşlar. <laughs> Hepsini şimdi şöyle bir güzel pişireceğim ben. Vallahi canım balık çekti. TP. Böyle bir bakalım hepsine. Ne verecek, ne vermeyecek. Umarım kaçırdığım yoktur. TP geldi, salla. TP geldi, salla. TP, salla. Yine CP. Dex hiç fena değil. Mükemmel hatta. TP, salla. Şöyle bir boşluk açabilirim bunun için. Sanırım bunda önceden bende çok fazla vardı ve bitirdik. Böyle kamp ateşimizin yanında güzel bir manzarayla göle karşı yeni yapacağımız şey ne olsun? Yüksek ihtimal görevlere geçeriz. Hafiften görevlere geçelim. Arkadaşlar aklıma geldi. Biyolog görevimiz hala devam ediyordu. Şurada da herhalde bir metin kesmiş böyle. Bayağı bir şeyler vardı yerde. Hatta şu kırmızı iksir O'yu da alalım. Kutsal Sertliği, Cennet Dünya Çanı. Böyle tıklayalım ork dişimize. Umarım geçer. Çürümüş. Kaç tane kaldı benim sana vereceğim? Şöyle bir bakalım. Hızlandırıcı mı? Kaç tane? İnan hatırlamıyorum. Ama sanırım 4 veya 5 tanesi geçmiş olması lazım. Elimizde de kaç tane kalmış? 2 tane kalmış. Yarı yarıya oranla yüksek ihtimal gidiyoruz diye hatırlıyorum şu an. Bir de şehirden gitmeden önce buraya gelmek istedim. Haydi şimdi devam edelim. Arkadaşlar şöyle Seyis'in yanına geldim. En son bana okçu görevi vermişti. At resmimi almak istiyorum diyorum. 100 yang dedi. Verelim tabii ki. At resmini aldık. Şükürler olsun. En son bir tane at madalyonuyla gelmiştim buraya. Onu yapmıştım. Şimdi bineğimi geliştirmek istiyorum değil, pardon. Hayır, şimdi değil. Binicilik öğrenmek istiyorum.
Tamamdır. Yeni bir at madalyonuyla olmadı. <laughs> Evet, sürekli bunu. Aynen geldi. Atım geldi. Atımıza bindik. Şöyle gidiyoruz. Gerçekten çok sıska bir atımız var. Ama olsun, güzel. En azından bu şu an gayet iyi geldi bana. Atım oldu. Bu da güzel. Bunu geliştirmeye devam edeceğiz. Zırhlayacağız. Gerekirse neler varsa hepsini yapacağız buna. Şimdi ben bir at madalyonu bulayım o arada. Bulamazsam göreve giderim. Bulursam da tekrar seyise gelir. Yeni görevimi alırım. Şimdi bir gidelim bakalım. Arkadaşlar oyunda Paskalya metni var şu an. Gerçekten şaşırdım. Abi bu ne? Ne alaka, çok garip canlılar çıkıyor içinden. Ama şu anlık bununla işim yok. Köye gitmem lazım. Bir arkadaşla madalyon sözleştik. 2 tane varmış onda da, şu anlık işimi görür. Gidip o madalyonu alacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi birinci köye geldim. At madalyonu 2 tane de olsa buldum. Şöyle arkadaşımıza bir 300'den alacağım. Artık oyunda tap kaç oldu? Bu arada 999 M mi yazabiliyoruz artık? Ticareti başarıyla gerçekleştirdik. 2 tane at madalyonu aldık. Ah be, tanesini 500K'dan 21'li almıştım. Gittik onu sattık satıcıya. Hala içimde burukluk var. Gidip şöyle ayıralım bir tane bir tane. Vereceğim değilse. Arkadaşlar binicilik öğrenmek istiyorum diyorum. Bana doğru sürmü. Abi ben bu görevi de önceden yapmışlığım yok. Yani acemi, acemi. Şöyle birkaç kere tıklayalım. Birkaç değil hatta bayağı tıklayacağız gibi. Şansımız çok düşük şu anda. Atımın üzerine binmem lazım gibi sanki. <laughs> Bana doğru sür dedi. Ben de ona doğru süreceğim. Ne yapayım? Aa, hakikaten öyle. <laughs> Görev böyleymiş. At madalyonu işlendi dedi. Peki ne oluyor bunu yaptıktan sonra? Hedefe doğru sür. Haritada gördüğüm bütün eğitim hedeflerini sür. Eğer attan bir şekilde inersen kaybedersin. Abi olay bitmiştir. Şöyle hemen buralara gideceğim. Dediği yerlere. İlk başta bir doğru mu diye bakalım. Lan yüzbaşı değil. Yüzbaşı çünkü şey görevi. Buk görevi gibi bir şey artık. Bakın şu ince kumaş veriyor. Yani ona sürdürdüğünü sanmıyorum. Yüksek ihtimal beni şu an şuraya gitmemi istiyor. Yaşlı adama. Oradan bana bir görev geleceğini sanmıyorum. Ki XP de almadık. Level falan da almadık.
Şöyle bir gidelim yanına bakalım. O arada beraber. Vay be, böyle bir at görevi mi varmış gerçekten? Şaşırdım ha hakikaten. Bakın her tarafta da şu Paskalya metinlerinden var. Yani lan keşke düşük seviye olsaydık, bunlar bizim önümüze öyle çıksaydı. Şu an kessen bir anlamı yok diye biliyorum. Yani tahmin ediyorum daha doğrusu, bilmiyorum. Şöyle şuradan gidelim. Yolumuz kıvrılsın. Şu anda da bir görev yapıyoruz sonuçta. Bunu da kayıt altına almam lazım. At görevi yapıyoruz. Gidelim şöyle sakin bir şekilde. Attan inmeye gerek yok. Yolda bizi tekleyecek bir adam da yok yüksek ihtimal. Burada bir 110 level karşıma çıkar, bana bir skill atarsa da yani şansım bu kadar derim anca. Anca da benim başıma gelir bu arada. Az önce de kafama Paskalya metni düştü. Tekrar çık gir yapmak zorunda bıraktım. Hatta o da olmadı. Çarı serbest bıraktım. Sonra satıcının yanında biri bana ruhu bir koydu. Yattım, şeyin içine girdim. Oradaki evin içine girdim. Evin içinden çıkamıyorum. <laughs> Abi komedi bir andı gerçekten. Yoldan geçenlere yazıyorum ben buradan nasıl çıkacağım diye. Adam diyor serbest bırak, işte ikinci köye git, itemini çıkar, zırhını çıkar. Yaptım yaptım, en sonunda zar zor girebildim yani oradan çıkabildim. Serbest bırak olmuyordu bu arada. Şöyle bir bakalım. Yaşlı dayımız neredeymiş? Ha, bana buradan içeri gir diyor. Yaşlı adam değilmiş. Tamam, girelim. Hedefi işaretlendi dedi. Seyis çağırıyor tekrar bizi. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeyelim. Ben yavaş yavaş Seyis'in yanına gideyim. Seyis'in yanında kayda girelim. Geldik. Orada da arkadaşlar balıkla sohbet ediyordu. Her şeyi bitirdiğine emin misin? Eminim. Eğitim yarın devam edecek. Bugünün sonuçlarını madalyona işleyeceğim diyor. Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz her şey için Seyis'cim. Acemi aç sonuçları şöyle bir tıklayalım. Aa, altın seviye 10'a ulaşıncaya kadar eğitime devam etmelisin. Tamam, süper. Bir gün boyunca şu an şey yapamayacağım. Burada işim yok şu anlık. Onun dışında görevim, depocu görevimle genel görevim var. Bu iki seviye görevi için, yani iki görev için direkt oralara gitmeyeceğim. 41 level yapacağım şimdi çarı. 41 level olduktan sonra bütün görevleri toplu bir bölüm gelecek. Onu da 10, bu 11, diğeri de 12 olur. Yani 12. Bölümde göreve doyacağız. Şöyle ben yavaştan yavaştan kasılmaya gideyim.
Arkadaşlar çöle geldim. Tabii ki çölde kasılacağım. Metin arayacağım o arada. Metin bulurum umarım. Böyle metinlerle beraber 41 level olacağım. Sonra artık inşallah toplu görev atar bize böyle bayağı bol. Bu görevleri attıktan sonra da 12. bölüme çekeceğimi söyledim zaten onu. Şimdi amacımız 41 level olmak ama. Böyle bir biz metin arayalım. Arkadaşlar metin konusunda gerçekten acayip şanssızdım. CH1 ve CH2'yi fullledim. Metin yok garip bir şekilde <laughs> gerçekten ilk kez böyle bir şey yaşadım diyebilirim. Ben de bu bölgede hazır slot kalabalığı varken 41 level olmak istedim. Burada bir 41 level olacağım. Ondan sonra 41 level olduktan sonra bayağı bir görev verir. Onu da diğer videoya aktaracağız. Ama önemli olan şu an şurada 41 level olmam. 41 level olduktan sonra da birkaç tane büyülü keskinlik alacağım bu arada. Böyle M4'teyiz şu anda. M5 yaparız belki. Böyle bir 41 level olayım ben, sonra görüşürüz. Arkadaşlar yaklaşık bir 4-5 dakikadır yabani uşak görünümlü çarımız. <laughs> Yani gerçekten çok keyifli. Bakın level aldık. Ve gerçekten ben çok keyif aldım bu durumdan. Yani iki vuruyorum. iki tane vuruyorum sadece, yatıyorlar. Bakın şöyle 1, 2 yattı. 1, 2. En fazla 3 falan. Şöyle çarımızı şeyden kapatalım. Son bir grubu keselim. Ha, benim bundan çıkmam için yatmam mı lazım yere? Onu bilmiyorum. Şöyle şurada beni kesecek bir haydutlar var sadece. Ha, şurada da haydutlar var. Bakalım haydutlara karşı da bir direnç gösterelim. Yani şunu kesinlikle çıkaralım. 2,5 saat tam dediğim gibi olmuş. Yarım saatte aldım. Bazen yattı çağırdı. Çünkü başında duramadım. Anasını satayım, felaket vuruyor. Haydutları normalde çok zor kesiyorum bu arada. Çok hoşuma gitti. Şöyle birkaç tane daha <laughs> vurayım sonra yatayım. Baya baya iyi bu arada. Abi bunu bulmak da zor ya. Nereden bulacağım ben gidip şey. Bunun adı neydi unuttum. Yabani uşak dönüşüm küresi. Neyse buluruz ya. Belki alttan PM geçerim bazen. Amacım 41 level olmaktı. Bakın 7 idi. 2 tane görev eklenmiş. Şimdi hemen şöyle bir şehire gidelim beraber. Şehire gidip o gelen görevlerime bakacağım. Sabahtan beri burada bu arada. Ahmet. Suriyeli olsa gerek. Şöyle bir bakalım hemen şurada.
Ne gelmiş? Yan görev gelmiş. Ticaret talebi. Seyyar satıcısının sana bir görevi var. Ayrıntılar için yanına git. 41 level görevimiz gelmiş. Evet, çok güzel bir soru. Yılan kılıççı, büyük elit Arahan. Kesinlikle yılan kılıççıyı seçeceğim. Yine yani şu en son bırakmadan önce olsaydı yine yılan kılıççı seçerdim. Ama gördüğüm kadarıyla çok güzel bir şey var. Çölde şey yok, hile yok. Arkadaşlar. Ciddi ciddi çölde hile yok. Onu görmek beni çok mutlu etti gerçekten. Onun dışında ticaret görevimiz oldu. Seyyar satıcı Yongbi çölü görevimiz. Şöyle şunlara tıklayalım. Pasif diyorum ben buna. Biyolog görevi. Depocuya yardım. Yakın bir vakitte 2-3 level sonra yapılabilecek bir görev. Çok sıkıntı değil. Ama diğer videoya geçtiğimizde 3 tane banko görevimiz var. Gerçekten güzel bir bölüm olacak. Şimdiden bunu söyleyebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.